Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Aptal YouTube Shorts yorumlarına bakacağız. Bir YouTube'a video içerik üreten bir insan olarak ve para kazanmıyor insan olarak. Bakalım ben Cemil Cem kanalımdan Cem hemen videomuza geçelim. Kendini old sananlar 2020-2024. Gerçek old kişiler 2016-2024. 3800 tane yorum var.
O sırada ben bir dakika, ben 2016'da doğdum. Yani ben old muyum?
Ne? 2016'da mı doğdun?
Aga B 2015'liyim ama oynadım.
2015 değil mi? Oğlum ne kadar küçükler lan.
Malbes 2015'te kuruldu.
5. sınıflar oldluk sınırındalar. 7. sınıfım.
Son bölümde kalkanlının karşısına kalkanlı gönderip
Kanka çok küçükler lan. Ben bunlara nasıl tepki vereceğim şimdi?
kendimi Sigma hissediyordum. Attack.
Ben de. Rica etsem kanalıma abone olur musun?
Neden yorumu sildin?
Kanka çok kötü. Tüm videolar böyle mi? Okullar açılınca öğrenciler, öğretmenler, veliler, kantinciler.
Yapıyor amcası, oğlumun tabancası.
Oha lan, yemin ederim o şeyi yiyecektim tam. Çipsi. Nasıl denk geldi lan?
I hate YT Shorts. Bence de.
Okulumuzun açılmasını çok seviyorum. Neden mi? Anam sınıf anası.
İkisi de çok doğrudur. Haha. Oğlum çok iyi. Şöyle videolar yapmayın ya. Beğenmekten elim yoruldu.
Ben, paha vaha hava, annem ne gülüyorsun? Ben anne onlar güldürüyor.
Hashtag okullar acilsin, hashtag okulu sevenler.
Kanka ben bunlara nasıl tepki vereceğim? Bunlar çok kötü. Küçükler. Kaçırıldın. Kim kaçırdı? Thanos, Hocan, Hırsız, Enes Batur, Selesman. Evet. Orkan Gihun, okul müdürü, kardeşin Hades. Kim kurtardı? Annen, ablan, Meryem, Can, Selena, polis, baban, Hadise, annen, Nana, Tarkan, kuzenin.
Thanos kaçırdı, Selena kurtardı. Ne kadar güzelsin, gülen emoji.
Enes Batur. Yay!
Oha! Onlar beni değil, ben onları kaçırırım.
Oha. Oha oha. Çok oha. Havalısın oha.
Şok şok şok, Enes Batur tarafından
Kanka biz ne izliyoruz şu an ya? Vallahi bu shit post videosu gibi oldu ha.
kaçırıldı, Hadise tarafından kurtarıldı, ha ha ha.
Thanos ama kocam olduğu için kimse kurtarmasın.
Kurtarmaları için polisi arıyordum ama madem istemiyorsun.
Evet. Sağ ol, ben de gözlerinden öperim. Al güle güle harca. Dur geliyorum amca, içime sinmedi böyle telefondan bayramı kutlamak. Senin bir boydan bir de vesikalık fotoğraflarını buldum. Nasıl ha? Atayım mı? At bakalım. Bu boydan olan, bu da vesikalık olan. Bu da beraber çekindiğimiz fotoğraf. Ne?
Ne?
Sigma. Sigma boy. Sigma boy. Sigma boy.
3 sınıftayım ama hepsi 5.
Köpek yok, kedi var, kulaklık var.
Ulan hepsi de futbol ya. Hepsinde futbolcu şeyi ya.
100 abone olmak isterdim.
Galiba arkadaş şu. Havalı.
Çok cringe'sin.
Hepsinin profil fotoğrafı futbolcu şeyi ya. <laughs> Küçükler daha.
Hadi yat yat yat. Oğlum olacak mı? Oldu. Harbiden oldu. Hayır. Geri çekil, geri çekil, geri çekil, geri çekil. Yüce Usta muydu o, ben yanlış mı gördüm? Evet, Yüce Usta, Kevin ve Dave. Eğer abone olursanız bu lanetten kurtulabilirim. Abone olun.
Roket videolarını göster. Karton ayı türleri. Kağıtta nerede söylesen Cartoon Network.
W Y 49 roti 3 O O E O 4 Z bu kadar oturur, 10.000 dolar kazanacaksınız, şaka şaka.
Şaka şaka. <laughs>
Boro seni makat kurtum. Enteme penale şiminasto musama.
Oğlum bunlar ne anlatıyor kanka? Büyü mü okuyor kanka? Ne yapıyor bu? Yani bunların hepsi şifreli bir plan yapıyor bence.
Vay be.
Vay be. Gerçek mi?
Bu gerçek mi? Oha.
He gerçek ama.
Ah,
Aslında biz Squid Game'deyiz. Öğretmen arkasını dönünce biz susuyoruz. Öğretmen önünü dönünce biz konuşuruz. Okulda sonra biz
Niye nokta kullandım bu kadar çok ya? Niye?
evening gidiyoruz ya, evdeki yataklarımız Squid Game'deki dik yataklar var ya, işte o yataklar bizim yataklarımız don't, işte o yataklar bizim.
Selam söyle herkese, günaydın, mutlu pazarlar, herkese hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar kardeşim. İlk defa şöyle güzel biri geldi ya.
031 istiyorum.
Yeniler en iyi Thanos oldular, en iyi Gihun yani 456.
Çok kötü. Kanka nasıl dayanacağız biz? Çok az kaldı, hadi biraz daha dayanak. Yorumlar acaba nedir abi? Oho, hadi bakalım.
Sallama bir Arda önü boşken gol attı, Yamal iki kişiyi geçti gol attı, ben haksızım diyen olursa şunu bilsin ki futbol bilgisi yoktur. O sırada en sevdiğim futbolculardan birisindir ama Türksündür Arda Güler.
Arda Güler olm artistlik yapmayın. 85 milyon kisi savaş çıkar adam olun lan.
Arda Güler. Ha, kral, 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 kral. Ellerim yorulmadı. Hele Arda Güler için hiç yorulmaz.
Very bad video.
目を背けてしまいたいのは友情？絶情？それとも愛情？
Kanka oğlum ben çok yoruldum abi, bu videoyu izlemek yordu lan beni. Oğlum harbi yoruldum ama. Aa, very very bad video. Oh, falan. Lisa konserlerinde twerk attığı için linç yer. O sonra Instagram'a üzgünüm yazılı pantolon giyip üzgünüm.
Lisa'ya aşık olan Sigmalar.
Lisa Cool and Queen.
Erkekler bir kadın en fazla ne olup ne yapabilir ki? Kizlar ve lalisam, kizlar ve kadınlar bir evren dolusu aura güce sahip olabilir. Mesela ha bu arada bu annemin telefonu, ben kizim adim Emilia.
Fatma ama değil mi ismi? <laughs> Emilia.
Göz kırpmama challenge. En son göz kırpan gizemli kutuyu kazanır. 3, 2, 1. Kızlar keyifler nasıl?
Gözümü kırpsaydım ben.
Harbiden ya, bir hazırlansam iyi olur.
Çok hızlı oldu bu.
Sıla abla, sen duygusuz musun Allah aşkına? Sen VR2 kazanıyorsun ve ooo cevabını mı veriyorsun? Ben senin yerinde olsam balkondan kendimi atardım. Hi hi hi.
Kardeşim benim ya. Cidden aldıklarını falan düşünüyor. Abu.
Aniden Ahmet abi yüzünden Sıla ablaya da su gelmesi, sizi çok seviyorum. Ahmet abi.
Evet Ahmet abisi. Ahmet abin de seni çok seviyor kardeşim.
Ahmet sen nerede yaşıyorsun?
Askerlik arkadaşı. Ahmet nerede yaşıyorsun kardeşim?
Ahmet'i abinin hile yapmamsı saksmi Sıla ablamin ne günahı vardı ya.
Ahmet abi benim adım da Ahmet. İlkokuluna gelir misin? 4 B.
Abi ben gözümü kapatabildim, ben seni takipçiyom.
Abimi hem 5 milyon yapalım, arkasında olduğumuzu hissetsin.
O sırada Barışçı izin vermem.
İzin vermem.
Abi n'olur Feride. Abla ula Barış'ın sizin için 3 gün boyunca ağladım.
Evet arkadaşlar, bu ne demek oluyor? Biz de geleceğin anne ve babaları olarak belli bir yaşa kadar en azından çocuklarımıza telefon almamamız ya da alınmaması lazım bence. Ya şu yorumlara bak, 2015'liyim, 2016'lıyım, 2017'liyim, 2018'liyim falan diyorlar lan. 2016'da biri kaç yaş? 4, 5 daha 9 yaşında. Attığı yorumlara falan bak, çok kötü kanka ya. 14 yaşında, 15 yaşında ver. Ya da 16-17 yaşında, ne bileyim. Öyle yap yani kanka, çok küçükler çünkü. <laughs> Evet, videomuz bitmiş de beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kafamın oralardan buradan kanala, buradan sonraki videolarıma gidebilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.